Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün konuşmak istediğim şey yüksek bilinçle alakalı, belki size yardımcı olacak birkaç e, detaydan bahsediyor olacağım ki e, şahsen ben bile bunu böyle e, deneyim olarak yeni yeni idrak etmeye başladım. E, insanların bu konuyla ilgili çoğunluğunun yanlış düşündüğünün de farkındayım. O yüzden bununla biraz daha açıklık getirebilmek için, daha doğrusu hem kendi deneyimimle ilgili bunu açmaya çalışacağım, hem de bu yüksek bilinç denilen şeyin ne ifade ettiğini, nasıl bir şekilde olduğunda bu yüksek bilinç oluyor. Burada neyi anlamak istiyoruz şimdi? Yoğunluğu çözmek, yani o bizim insan deneyimi içerisindeki o ağır olan yoğunluğu çözmemiz, farkındalığın kendi doğasına geri dönmesi demek oluyor. O yüzden de elde edilebilecek hiçbir şey yok. Elde edeceğiniz bir şey yok. Gidilecek bir yer yok. Zaten onun içerisindesiniz. O yüzden hiçbir zaman arayış modunda olmayın. Arayış halinde kendinizi bulmayın. Bunu yapmayın. Bu zihinsel bir şey. Okey? Ee, şimdi biraz Şimdi de mesela bunu biraz e, bu yoğunluk mevzusunu açmak istiyorum. Onu da bu dediğim gibi yüksek bilinç halinin ifadeleri, aslında tek bir şeye bakamayacağız. Bunu her zaman söylüyorum. Her şey iç içe diyorum. Her şeyin farklı boyutu var diyorum. Şimdi fizyolojik düzeyden buna bir bakacağız ilk önce. Sinir sisteminin açılmasıyla ilgili konuşacağız. Yani yoğunluğun biyolojisiyle ilk baş haşır neşir olacağız. Sonra diğerlerine de bakacağız. O yüzden farklı bunların şeyini anlayacaksınız. Yani çorbanın içeriğinde neler var, tatlar neler. Bunu biraz daha anlamaya çalışacağız. Sinir sistemimiz yüksek voltajda kaldığında, bu yüksek voltaj neydi biliyoruz, öğrendik artık. Savaş ve kaç modumuz yani. Bu olduğunda bu çok yüksek voltajda oluyor. Yani beden çok fazla tetikte demek oluyor. Bu neye sebebiyet veriyor? Kaslar ve dokularda mikro kontraksiyon denilen şey, yani küçük kasılmalar oluşturuyor. Savaş kaç modu içerisindeyken bazı yerler böyle tık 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 atıyor olabilir ya da ekstra böyle bir e, omuz kısmında bir kasılma hissediyor olabilirsiniz ya da çeneniz çok sıkı olabilir vesaire falan.
Bu aslında farkındalığın sıkışma olarak hissettiği yoğunluk biçimi burada. Bunu anlayabiliyor muyuz? Farkındalığın sıkışma olarak hissettiği yoğunluk biçimidir bu. Biyolojik olarak, yani fight flight modundayken, o savaş kaç modundayken yoğunluk arttığı için beden alarmdadır. Beden tık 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 tık. <laughs> Bu örnek olmadı, okey. Alarm bam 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 diye şey yapıyordur. Beden yoğunluktan alarm veriyordur. Freeze olduğunda freeze'de yoğunluk donuyor. Enerji kilitleniyor. Enerji kilitlendiği için hissizleşiyoruz. Flow dediğimiz güvenli olması, regüle olması sinir sisteminin, bu noktada da o yoğunluk çözülmüş oluyor ve enerji serbestçe akabiliyor demek oluyor. Anla, anlayabiliyoruz değil mi? Yani biyolojik olarak bedensel o sinir sisteminin altyapısındaki yoğunluğun çözülmesi demek aslında oradaki farkındalığın çözülmesi demek. Buna dair bilimsel açıklama şu mesela, yani bu çözülme anında, bu bedensel olarak o çözülmeleri yaşadığımız zaman beta'dan alfaya, teta'ya, alfa ya da teta aralığına kaydığımız zamanlar, yani beyin dalgaları yavaşlamış oluyor. Prefrontal korteks kontrolü gevşetiyor. Ee, diğer e, parietal lob da, yani mekansal farkındalık lobumuz, bu da açıldığı için sonuç olarak ne oluyor? Zaman yavaşlıyor, mekan derinleşiyor gibi oluyor. Bu, bu buna sebebiyet veriyor. Yani o çözülme, bedensel olarak o çözülme yaşandığında, çünkü o bir yoğunluk, yani o bir yoğunluk olduğu için onun çözülmesi demek farkındalığın daha açık bir hale gelmesi demek oluyor. Yani şöyle daha net anlayacağız. Farkındalık yükseldiğinde aslında sinir sistemi sakinleşmiştir. Bunu anlamamız gerekiyor. Başka hiçbir şey değil. Farkındalığımız yükseldiği zaman sinir sistemimiz sakinleşmiştir. Okey? Bilinç düzeyindeki e, yoğunluk katını anlamaya çalışalım şimdi. Zihin yoğunluğu kimlik hikayeleriyle taşıyor. Ben bunu aşmalıyım, daha yukarı çıkmalıyım gibi bir zihinsel bir dürtü bunlar sadece. Tamamen zihinsel. Bunların hepsi düşünce. Düşünce bunlar.
Farkındalığın enerjisini yukarıya değil, daralmaya itiyor. O yüzden diyorum ya, zihin sessiz olduğunda, zihin sessizleştiğinde o huzur hali aslında farkındalığın genişleme hali. O yüzden biz huzurlu hissedebiliyoruz o noktada. Ama farkındalığı eğer düşünce boyutuna, yani o mental boyutuna kendimizi sokarsak ve e, düşüncelere çekilirsek ne oluyor? Farkındalığın enerjisini daralttığımız için, orada yoğunlaşmış gibi hissettiğimiz için o bizi yoruyor. O bu kadar basit. Yani çok basit bir şey var aslında, açıklaması var. Farkındalık çaba göstermediğinde derinleşiyor. Çünkü çaba eşittir direnç demek. Direnç de eşittir yoğunluk demek. Bu kadar basit. Çaba göstermediğinde derinleşiyor farkındalık. Çaba eşittir dirençtir. Çaba eşittir dirençtir. Düşüncelerdir. O da yoğunluk demektir. Yoğunluk varken farkındalık daralmış oluyor. Bizim yüksek bilinç dediğimiz şey aslında bunların hepsinin gevşemesi, yoğunluğunun azalması demek. Umarım yani e, anlatabiliyorumdur. Yani zihin sakinleştiğinde farkındalık genişlemiyor. Zaten geniş olduğunu fark ediyoruz. Zihin sakin olduğunda artık düşüncelerin arasındaki boşluk açılmaya başlamış, değil mi? Farkındalık genişlemiyor. Aslında <laughs> farkındalık sonsuz yani. Boyutu yok, sıfır boyut. Şekli yok, dokusu yok, kokusu yok. Geniş zaten. Biz zihinle sadece yoğunlaşmış oluyoruz. Yoğunlaştığımız için onu fark edemiyoruz. Ama ne zaman zihinsel olarak bu sessiz moduna geçe, geçmeye başlarsanız, yani düşüncelerin o seyrelmesi, yani o yoğunluğunun azalması olayını yaşarsanız zaten fark edeceksiniz. Geniş zaten farkındalık. Hani farkındalığın genişlemesine ihtiyacı yok. Farkındalık genişleyemez.
Sadece zihin tarafından daralmıştı ya da beden tarafından daralmıştı, sinir sistemi tarafından. Bu yoğunluğun azalmasıyla o yüksek bilinç halini deneyimliyoruz daha fazla. Ama o da dediğimiz gibi geniş olan durum aslında, hepimizde olan durum. Ama ne, o duruma ulaşmak için ne yapmamız gerekiyor? Zihnin yavaşlaması ve susması gerekiyor. Bedenin regüle bir halde kalması gerekiyor. Yani sinir sisteminin sakin ve şey olması gerekiyor. Enerjinin de rahatça dolaşabilmesi gerekiyor. Bu kadar. Peki buna e, enerji düzeyinden de biraz bakalım. Yani o titreşimin seyrelmesi olayına biraz daha açmaya çalışırsak. Şimdi yoğunluk enerjinin bir noktada sıkışmasıdır. Enerji rahatladığında aslında titreşim hızı artar. Bu yüzden daha yüksekmiş gibi hissedilir. Anlayabiliyoruz değil mi? Enerji rahatladığında titreşim hızı artar. Bu yüzden daha yüksekmiş gibi hissedilir. Bilincin daha yüksekmiş gibi genişlemiş. Mesela örnek vereceğim. Şimdi meditasyonda bilincinizin genişlediğini nasıl anlıyorsunuz? Somut bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Oturdum meditasyona, biraz zaman geçti, değil mi? Zihin yavaşlamaya başladı. Yani fark ediyorsun artık düşünceler e, biraz daha gevşek, yani seyrelmeye başlıyor. O yoğunluğu azalmaya başlıyor. Belli bir noktadan sonra o kadar e, farkındalığa yayılıyorsun ki o duruma, o alan farkındalığı olan yerde o kadar yumuşamaya başlıyorsun ki beden algısı da gittiği için e, nefesin eğer o, o noktada nefesi sanki alamıyormuş gibi, yani nefes aldığının bile, o nefesin bile e, farkındalığı kaybolmaya başladığı an aslında bilincinin o genişlemesine şahit olduğun an orası yani. Bunu meditasyonda çok net bir şekilde şahit olabiliyorsunuz. Eğer böyle bir şey deneyimlerseniz, yani sanki nefes almıyormuşsunuz gibi o noktada bir yerde kalırsanız, bu demek oluyor ki o bilincin genişlediği yerdesin yani. Bilinç genişlediği için e, sıyrılabildin, olabildiğince seyreldin, deneyimde seyreldin.
E, mekanik olarak şimdi bakarsak yoğun frekans eşittir düşük titreşim artı yüksek sürtünme demek. Yoğun frekans. Düşük titreşim böyle ve yüksekte sürtünme. Azalan yoğunluk ne demek? Azalan yoğunluk demek serbest bir akış demek, geniş alan hissi demek. Bunların ikisiyle azalmış bir yoğunluğu elde ediyoruz. Bedende, duygularda, hatta odadaki havada bile fark edilir. Alan genişler, renkler daha açık, nefes daha derin olur. Nefes gitgide, hatta olabildiğince fark edersiniz ki karna gidiyor nefes, göğüste kalmıyor. Eğer daha da derinleşsin istiyorsanız nefes, nefes alışınızı kısa tutarsınız, verişi daha uzun ve yavaş verirsiniz, daha da derinleşir nefes burada. Yüksek bilinç hissi yani sadece, sadece beni duy, beni duy şu an. Bunu anlayalım. Yüksek bilinç hissi sadece enerjinin serbestçe, serbest bir şekilde duyumudur, serbestleşmesidir. Yani e, biyolojik olarak da o enerjinin sinir sisteminde hissettiğinde, regüle olduğu durumda karşımıza çıkan şey aynı şey. Aynı şekilde farkındalık boyutundan baktığımızda zihinsel olarak zihinsel herhangi bir aktivitenin seyrelmesi demek o yüksek bilinç hissini doğuruyor demek. Umarım bunları daha iyi anlatabilmişimdir. Şimdi kısaca şey olarak bakalım istiyorum. Katman katman hızlıca bunu böyle üstünden geçelim. Beden, beden kasılmış ve gergin olduğunda biz yoğun hissettiğimiz için, deneyimin içerisinde yoğun hissettiğimiz için sanki bilinç çok daralmış gibi, farkındalık çok sıkışmış gibi oluyor. Ama çözülme gerçekleştiğinde akışkan hissediyorsun bedende, sinir, sinir sistemi regüle bir halde ve sıcak, beden çok sıcak oluyor. Ellerinin içi sıcak olabilir, ayakların sıcak olabilir. Çok rahatlıyor beden. Ee, çözülme bunu sağlıyor çünkü bedende. Zihin olduğunda eğer zihin çok gürültülü ve arayan bir noktadaysa Yani çok yoğun bir haldeyse, arayan derken yani e, direnç gösteren ya da işte e, durmayan, hani sürekli o şeyde hoplayan zıplayan modundaysa, e, bu yoğun hal olduğu için dediğim gibi düşük bilinç gibi hissediyoruz. Ama zihin sessiz bir şekilde olduğunda ve açık olduğunda bizim hissettiğimiz şey bu seyreltme olduğu için yoğunluğun zihnin e, bizim deneyimimizin üzerindeki yoğunluğunun azalmış olması olduğu için biz bunu böyle, yani yüksek bilinç olarak ifade ediyoruz. Yüksek bilinç gibi algılıyoruz. Enerji olarak enerji yoğun ve baskılı olduğunda deneyim içerisinde düşük bilinci deneyimliyoruz. Ama hafif ve titreşimli olduğunda yüksek bilinç oluyor. Çünkü enerji çok rahat bir şekilde dolaşabiliyor, akıyor yani. Farkındalık daralmışken, farkındalık daralmışken insan deneyimi içerisinde farkındalık daralmışken bu demek oluyor ki bilinç düşüyor. Yani bilincin seviyesi düşüyor. Ama farkındalık sonsuz ve nötr olduğunda, yani sen deneyimin içerisinde aktığında ve diğer şeyler seyrelttiğinde diğerlerini, onlar azaldığında, işte zihin sessiz moduna geçti, sinir sistemin akıyor, çok regüle bilmem ne. Burada işte o sonsuz ve nötr halinde, yani o farkındalığın bu hali içerisinde biz yüksek bilinci deneyimliyoruz. Yüksek hali, o yüksek hissettiriyor. Çünkü dediğim gibi yo- yoğunluğumuz azaldı. Deneyimin içerisinde yoğunluğun azalması demektir ki eşittir yüksek bilinç hali deneyimidir. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Aslında yoğunluk azaldıkça farkındalık sadece genişlemiyor. Zaten geniş, biz onu genişliyor gibi hissediyoruz ama zaman hissi de çözülüyor. Neden? Çünkü zaman bilincin yoğunlukta katılaşmış hali olduğu için. Zaman bilincin yoğunlukta katılaşmış halidir. Bedenin, zihnin ve enerjinin gevşemesiyle bilinç şimdiye değil, şimdiye değil, şimdinin ötesine yerleşir. O, o durum hali, yani o ötesine yerleşme hali e, daha yüksek hissettirir. E, o an yüksek farkındalık değil, aslında anlamamız gereken şey yoğunluğun bitmiş hali. Yani yoğunluğunun bitmiş halinin olduğu yeri deneyimliyoruz biz. O yüzden öyle hissettiriyor.
Kısaca şöyle bitirmek istiyorum. Okay. Daha fazla bilgiye ihtiyaç yok artık. Daha fazla bilgiye ihtiyaç yok ama daha az dirence ihtiyacınız var. Mesela düşünmeyi bırakmanız gerekiyor. Düşünmeyi, düşünmek tamamen bir alışkanlık. Düşünmek alışkanlık edindiğimiz bir şeydir. Düşünmeyi bırakabilirsiniz. Fark ettiğin an, yani şöyle oldun diyelim, bir, bir konuyla ilgili şöyle oldun, düşünmeye çekilmeye başladığın an dersin ki bir dakika, şu an gereksiz bir <laughs> şey giriyorum. Bunu yapmama gerek yok yani. Bunu yapmama gerek yok. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden aslında anlamamız gereken tek şey farkındalık büyümüyor. Farkındalık büyümüyor yüksek bilinçte. Sadece farkındalığın üzerindeki ağırlık çözülüyor. Üzerindeki ağırlık hafifleştiği için sen zaten orada olan açıklığı hatırlıyorsun. Orada olan açıklık içerisindeki anı deneyimliyorsun. Bu yüzden yüksek geliyor. Kısacası bu kadar. Sizi seviyorum. Bye.